Yasamız çıktığından beri 1990'dan bu yana yasal düzenlememizde de yanlış yapan, kusur işleyen, hata yapan meslek mensubunu cezalandıran bir yöntem var. Yani disiplin kurullarımız iş başında. Yanlış yapanı cezalandırıyor. Bu devam edecek. Bu yasal zorunluluk. Her meslek grubunda ve her sivil toplum kuruluşunda olduğu gibi disiplin kurulu bizde de devam edecek. Ama gördük ki ve anladık ki sadece cezalandırma yöntemi bu iş için çözüm değildir. İhtiyacımız olan şey cezalandırma kadar iyi yapan, düzgün yapan, etik çalışan, onurunu ve gururunu öne çıkaran ve bunu muhafaza etmek isteyen iyi çalışan meslek mensubunu koruyan bir sisteme ihtiyaç var. İyiler kötü piyasa koşulları çerçevesinde her geçen gün sabun gibi erimeye yüz tuttu. Onun için kötüyü cezalandırmakla beraber iyi ödüllendirmek, kötüyü teşvik etmekle beraber iyi teşvik etmek gibi bir modeli de beraber yürütmemiz lazım artık. Bu sistemle etik sözleşmelerini imzalamış arkadaşlarımızın bir müddet sonra gerekirse odalarımız ve TÜRMOB özellikle Konya'da etik kuralları kabul etmiş, bu konuda sözleşme imzalamış, taahhütte bulunmuş bürolarımız ve meslek mensuplarımız, üyelerimiz bunlardır diye sıralayabiliriz, açıklayabiliriz. İşte bu iyi teşviktir. O havuz herkese açık olur. Herkes kendisini onun içerisine atmaya çalışır. Herkes iyi yolda yol almaya çalışır. Çünkü bu kuralları benimseyerek çalışmayı taahhüt etmiş, yani bürosunu denetime açmış kişi demektir. Bu genel kurulda bunlarla ilgili mesleki kararlarımızı alırız ve bu sıkıntılarımızdan kalıcı bir şekilde vazgeçeriz. Yoksa konuşmaya devam ederiz değerli arkadaşlar. Ben genel kurulun bu şekilde tecelli edeceğini ve bu şekilde irade gösterileceğine son derece inanıyorum. Sözlerimi tamamlamak istiyorum ve izninizle huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bir düşünür diyor ki, insanlar ancak düşünmeye zorlandıkları zaman öğrenirler. Yani düşünerek öğreneceğiz. Ve Türkiye'nin gelecek 50 yıl içerisinde dünyada 3 yeni güç odağından birisinin olacağı varsayılıyor ve söyleniyor. Yani Türkiye'nin güçlü bir ekonomiye sahip olacağı iddia ediliyor ve söyleniyor. Buna canı gönülden katılıyoruz ve istediğimizi de hemen yanı başına koymak istiyorum. Bir kere güçlü alt bir ekonominin altyapısının güçlü bir muhasebe sisteminin varlığı.
Ve ekonomik denetim sürecinin de organize edilmiş olması ve kurulmuş olması gerekiyor. Mutlaka denetim düzeninin kurulmasıyla bunun mümkün olacağını hepimiz bilmemiz gerekiyor. Yani bunu düşünmemiz gerekiyor ve bunu öğrenmemiz gerekiyor. Ekonomik denetim düzeninin de oluşabilmesi için SMM ve YMM varlığını unutmamamız gerekiyor. Yukarıdan aşağı geldiğimizde hepsi tesbih tanesi gibi birbirine, zincir halkaları gibi birbirine bağlı bunlar. O zaman ekonomik denetim sürecinin de aktörleri SMM ve YMM'lerdir. Onun için bugün haklarımızı görmezden gelenler, haklarımıza engel olanlar, Türkiye'nin geleceğinde, yarınlarda var olabilmeleri ve rol üstlenebilmeleri için sizleri el üstünde tutacaklardır. El üstünde tutmak zorundadırlar. Eğer Türkiye'nin böyle bir hedefi varsa, eğer Türkiye böyle bir geleceğe koşmak istiyorsa, bunu denetimle başarırlar. Bunu denetimi gerçekleştirecek olan sizlerle başarırlar. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Kendilerini yerlerine göndermeden önce plaket vereceğiz. Plaketleri vermek üzere Oda Başkanımız Sayın İsmail Turan'ı davet ediyorum. Ankara Odamızın da vereceği bir plaket vardır. Kendilerini kürsüye davet ediyorum.
Değerli meslektaşlarım, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben Uğur Doğan Bey'e Gelir Dairesi olarak yapmış olduğu bu güzel hamasi konuşmadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Demek ki Maliye Bakanlığı bizlerin halini bir derece iyi biliyor. Bundan dolayı, bizi anladıklarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ancak yasal sorunlarımızın çözümü konusunda Ankara Odası olarak yapmış olduğumuz taleplerimiz var.
Haksız rekabet, tahsilat ve KDV tevfikatı konusundaki taleplerimizin bir an önce yerine getirilmesini burada bir kez daha hatırlatıyorum. Bugün 13.sünü sunmuş olunan Konya Odamızın başarılı seminerinden, eğitiminden, bizleri burada ağırlamasından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İsmail kardeşimize ve çalışma arkadaşlarına bu güzel plaketi sunarak başarılarının devamını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ankara Oda Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Seminerimizin birinci gün birinci bölüm sunumu için, elektronik defter ve elektronik fatura sunumu için Maliye Bakanlığı Daire Başkanımız Sayın Uğur Doğan'ı kürsüye davet ediyorum.